Siirt'te mercimek hasadına başlandı. Hasadın başlaması nedeniyle tarlada bir tören düzenlendi. Bu yıl yağışların az olması nedeniyle hububat rekoltesi ve kalitesi çok düşük olmasına rağmen mercimekte durumun nispeten daha iyi olduğu belirtiliyor. Törende bir konuşma yapan Tarım ve Orman İl Müdürü Ergun Demirhan, kuraklık nedeniyle bazı bölgelerimizde verim yetersizliği olduğunu söyledi. Sulanamayan arazilerde buğdayda ciddi sıkıntıların bulunduğunu belirten Demirhan şunları kaydetti.
Bugün mercimek tarlasında, mercimek hasatında bulunmaktayız. Bugün mercimeğimiz için hasat günüdür. İlimize, bölgemize ve ülkemize Allah hayırlı kılsın, bol bereketli olsun. Bu yıl hepimiz, herkesin malumu olmak üzere yağışın yetersiz olduğu bir yıl geçirdik. Bazı bölgelerimizde kuraklık denilebilecek verim yetersizliği var. Ama buna rağmen Siirt ili ve bölgede, özellikle ilimizde mercimek verimi yönünden geçen yıllara göre biraz verim düşüklüğü olmasına karşın verim anlamı mercimek veriminde yine de çiftçimizi üretiminde kurtaracak bir hasadı yapacağız inşallah. Ama sulanamayan arazilerde buğdayda ciddi sıkıntılarımız var. Biz bu ciddi sıkıntılarımız çerçevesinde köy bazlı, ilçe bazlı çalışmalarımız, mühendis, ziraat mühendisi arkadaşlarımız, teknik elemanlarımız her gün köy bazlı tespit, hasar tespit çalışmalarını, sıkıntıları yerinde tespit etme çalışmalarını aralıksız devam etmektedirler. Bakanlığımızın da, Sayın Bakanımızın da talimatı çiftçimizin yanında olunmasıdır. Biz de bu çerçevede çiftçimizin yanında arazide tespit çalışmalarımızı yapıyoruz. Tüm ürün hasat edilinceye kadar bu tespit çalışmaları aralıksız devam edecektir. Bugün burada çiftçilerimizin yanında mercimeğin hasadın ilk gününde yanındayız. Siirt ilimiz 1 milyon 100 bin dönümü aşkın tarımsal arazisi bulunan tarım ve hayvancılıkta önemli bir kenttir. 2019 yılında 70 bin dekar olan, 2020 yılında 87 bin dekar olan mercimek alanımızı 2021 yılında 130 bin dekar civarına çıkarmış bulunmaktayız. Geçen yıl biz bakanlığımızdan sağlamış olduğumuz kaynakla mercimek tohumunda çiftçilerimize yardımcı olduk. Biz bu yıl yine Tarım ve Orman Bakanlığımızın bize, ilimize ve bölgemize sağlamış olduğu özel kaynaklarla yine çiftçimizin yanında olacağız. Devletimizin sağladığı kaynaklarla çiftçimize tohum desteğine ve tohum yardımında bulunmaya gayret edeceğiz. Dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız Ürün alım fiyatlarını açıkladı. Ürün fiyatları hem çiftçimizin hem piyasanın beklediği fiyatlardı. Çiftçimiz bu rakamlardan gayet memnun. Mercimekte 5 lira, tonaj itibariyle 5000 lira, buğdayda da 2250 lira bir rakam açıklanmıştır. Açıklanan rakamlara dönüm başına aynı zamanda ton başına 910 lira, mercimekte 910 lira bakanlığımızın ve devletimizin bir desteği olacaktır. Ortalama şu rakamı verebiliriz ki 6 lirayı aşkın bir rakamla çiftçimiz ürününü elden çıkaracaktır. Bu rakam tabii ki yeterli olmayabilir ama yine de çiftçimizin beklentisini karşılayacak bir düzeyde olduğunu düşünüyoruz. Yine Cumhurbaşkanımızın açıkladığı açıklamasında tespit çalışmalarının devam ettiğini söylemişlerdir ve özellikle çiftçilerimizin Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi Kooperatifine olan borçlarının ertelenmesi yönünde çalışmalar devam etmektedir. Geçen yıl yaklaşık 87 bin dekarda 15 bin tona yakın bir mercimek hasadımız oldu. Bu yıl 130 bin dönüme yakın bir yerde mercimek ekimi olmasına karşılık tabii ki biraz yağış yetersizliğinden dolayı arazi artışımıza karşılık verim artışımız bu düzeyde olmayacaktır. Ama 17 bin ile 19 bin ton arasında bir mercimek ürünü bekliyoruz. Mercimek hasadı edeceğiz inşallah. İlimizin değişik yerlerinde verim ya gelen yağışa göre üründe farklılıklar olacaktır mutlaka. Ama bütün bu olumsuzluklara karşı 17 bin ile 19 bin ton arasında bir verim bekliyoruz, bir rekolte bekliyoruz. Ülkemiz kırmızı mercimek ihtiyacı bulunan bir ülkedir. Kırmızı mercimeğin de yetiştiği iller sınırlıdır. Bu Güneydoğu Anadolu bölgesinde 5-6 ille sınırlıdır. İlimiz de kırmızı mercimek üretimi yapılabilen iller arasındadır. Ve geçen yıl TÜİK rakamlarına göre mercimek üretiminde ülke sıralamasında mercimek üretiminde 6. sırada bulunmaktayız.
Tarla sahibi çiftçilerin zor durumda olduklarını belirterek destek verilmesini istediler.
Bu sene çok erken hasata başladık. Yağmur olmadığı için erken çıktı. Mercimekler çıkmış. Buğdaylar da yağmur yağmadığı için buğday olmadı. Yani mercimeklerde %10, %15 arkadaşlar da zaten burada bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani fena değil. Ama buğdaylar yok. Sağ olsunlar, az yağmur yağdığı için %15, %20 mercimek var.
Dost, devletimiz sağ olsun. Milletimiz sağ olsun. Onlardan destek bekliyoruz. Başka bir şey isteyeceğimiz yok. Yani bunu istiyoruz, sağ olsunlar. Gelip baktılar zaten, ne varsa ne yoksa onlar gördüler. Yani budur. Borcumuz bankada var. Onlar da bize destek çıkmaya çalışıyorlar, sağ olsunlar.
Dua okunmasından sonra başlanan mercimek hasadına Siirt Tarım ve Orman İl Müdürü Ergun Demirhan, İl Müdür Yardımcısı Mehmet Sabri Tan, Bitkisel Üretim Şube Müdürü Ercan Kaplan, teknik elemanlar ve çiftçiler katıldı.